Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugünkü videomda size on bir aylık bebeklerden bahsedeceğim. on bir aylık bebekler e, baktığınızda esasında büyümüş, kendi iradesini ortaya koyan, artık böyle yavaş yavaş yürüme hareketleri yapan ve kendi yemeğini neredeyse yiyebilecek olan bebekler. Neredeyse artık bebekliğin son günleri çocukluğa geçiş zamanları gibi diyebiliriz. E, bu dönemde sizinle e, aynı masada artık yemek yiyebilir hale gelmiştir bebeğiniz. Bu çok güzel bir haber. O yüzden aile sofralarına çok fazla önem vermek, bebeğinizin sevmediği ya da iştahsız gibi göründüğü yemekleri kendi sofranıza da dahil etmeniz çocuğun o yemeği sevmesini ve daha eğlenceli bir süreç yaşamanızı sağlayacaktır. Özellikle ben hemen beslenmesi kısmından başlamışken öyle de devam edeyim. Özellikle on bir aylık bebek için daha eğlenceli tabaklar hazırlayabilirsiniz. Çünkü bu dönem özellikle kendi iradesini ortaya koymaya çalıştığı bir dönem olduğu için yemek yemeden birden iştahsızlık dönemleri başlayabilir, endişelenmiyoruz. Aynı şekilde e, çok uyumak istemeyebilir, daha hırçın davrandığı bir dönem olabilir. E, biraz daha böyle kendini göstermek istediği için verdiğiniz, koyduğunuz sınırları aşmak, daha böyle hayırı pek anlamadığı bir dönemdir. E, o yüzden böyle biraz daha anlayışlı olabilmek, daha sevdiği yemekleri önüne tercih ettirmesini sağlamak, biraz daha parmak gıda gibi ta kendi kendine yiyebileceği yemekleri bu süreçte dahil etmek biraz daha çocuğun iştah kısmını etkileyecek ve daha bu süreçte yemek yemesi için onu daha eğlenceli hale getirecektir. Üç tane ana öğünün artık yoğun olduğu, emzirmenin yüzde elli ile ek gıdayla yüzde elli yüzde elli ayarlı olmalı. Hatta böyle biraz daha ek gıdanın bir düzen oturmuş olması gerektiğini bekliyoruz. Çünkü eğer bebekler bu aylarda, yani on birinci on ikinci ayda verdiğiniz e, yemeği yemek yerine daha çok anne sütünü alıyorsa, yani bir yaşına kadar bunu kafaya takmıyoruz. Fakat bir yaşından sonra şöyle bir durum oluyor. Çocuk hiçbir şekilde yemek yemiyor ve sürekli annesini emmek istiyor. Doymadığı için bütün uyku düzeni, her şey tekrar birbirine bozulmuş oluyor. O yüzden mutlaka bu süreçte biraz daha dingin olmaya çalışıyoruz. Çocuğumuzun e, sevdiği yemeklerle bu işi desteklemeye çalışıyoruz. Buna biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, ve e, yemek yemediğinde hemen meme değil, o bağırdaki bağlantıyı kurmaması için elimizden geldiği kadar çok açken değil, acıkmak üzereyken yemek yeme denemelerini yapmak ve orada onu birazcık destekliyor olabilmek çok işinize yarayacaktır. Onun dışında artık böyle görme yetisinin, duyma yetisinin daha da geliştiği bir dönemdeyiz. E, fiziksel hareketlerinin arttığı bir dönem ve doğal olarak kilo alımı da biraz daha azalıyor. Hani normalde ilk yıl bebeğin en büyük büyüme hızının hızlı olduğu bir dönem. E, olduğu için on birinci ayda bebeklerin anneleri bir birazcık daha kilo alımı zayıfladığı zaman aman diyor, yanlış bir şey mi oldu, eksik bir şey mi yaptım, endişelenmem mi lazım diyor ama burada endişelenmiyoruz. Bunun böyle olması çok normal.
Bu ayda bebeklerimiz ne yapabilir? Artık böyle elleriyle eşyaları tutunarak yürümeye başlayabilir. Elindeki bir şeyi attığı gibi elindeki bir şeyi isteyerek bir yere bırakabilir. Yani artık onu oraya bırakmak, onu oradan istediği gibi alabilmek ihtiyacı güdür. Zaten sekizinci ayda bu kıskaçlama, kıskaçlama hareketi artık gelişmişti. Bu daha da bu süreçte daha da geliştiğini ve bunu daha profesyonelce yaptığını yine göreceksiniz. Artık kelimelerin anlamlarını az çok biliyor. Yani sizin o yüzden ona çok fazla kitap okumanız, onunla bu yönünü çok geliştirmenizin en güzel zamanı. Hem konuşmasını destekleyen bir şeydir. Daha hızlı ve daha güzel konuşmasını, hem de bebeğin o ajite olan, o huzursuz, isteksiz, böyle her şeye bağıran, hayır diyen halini sakinleştirecek bir şeydir. O yüzden mesela bu dönemde hareketli kitaplar devreye sokun. Yani açtığınızda böyle bastığınızda sesi çıkan ya da böyle İş Bankası yayınlarında var, böyle çekiyorsunuz, ben link koyarım aşağıya, hareket ediyor. İşte erkekse inşaat arabaları, kızsa böyle ev, çocuklar ve minik bebeklerin oyunla oyun, oyun oynadığı, işte doğum günüyse pastanın olduğu, buradan çektiğinde mumu çıktığı falan gibi böyle eğlenceli kitaplar var. Bunları devreye sokabilirsiniz. Bunlarla hem eğlenecektir, hem ellerindeki o küçük kasları gelişeceği gibi hem de siz onunla karşılıklı hem konuşmuş, her şeyi ona anlatmış olacaksınız. O çocuğun hem biraz sakinleşmesini, ilgisini o kitap üstünde tutmasını çok işe yarayacak ve çok faydası olacaktır. O yüzden sesli kitaplar, hareketli kitaplar çok işe yarar. Mutlaka bu dönemde ona masal anlatın. Çok güzel, siz dört kulak dinler. Ama bu, bu çok tekrar olacaktır bebeklerde. Yani bir sürü kitap, bir sürü masal kitabı falan bilmenize ya da masal bilmenize de gerek yok. Sizin bildiğiniz bir iki masalı dön dolaş hep aynı anlatacaksınız ve her seferinde o masalların, okuduğunuz kitapları işte çocuğunuz ismini de katın işine, çok daha eğlenceli oluyor. Altuğ gelmiş şimdi ağaçtan düşen elmanın tane bir tanesini almış. Aldığı gibi elmayı hemen koşmuş koşmuş ki arkadaşı küçük kediye vermiş gibi böyle ismini de ona katıp biraz daha böyle heyecanlı bir şekilde okumanız burada çok işe yarayacaktır. Ee, çok da eğleneceğini ve onun da ilgisini çekip sizi böyle oturup hareketle dinlediğini göreceksiniz. Kitabı böyle satır satır okuma, okumanızın şu an anlamı yok çünkü onu konsantre olamayabilir. Ama böyle siz ona arabalar gelmiş, oradan atlamış, kamyon buraya geçmiş, yükünü indirmiş falan gibi böyle aksiyonlu bir şekilde e, anlattığını, anlattığınızda çok mutlu olacak ve gerçekten de işin içine girmeye çalışacaktır. Özellikle bu dönemde kendi kendine yemeyi destekliyoruz zaten. Çocuğun kendi kendine yemesi, o çatalı batırıp ağzına getirmesi, bu aksiyonları yapabildiği gibi bardaktan su içmeyi de artık daha iyi koordine edebilecektir. Biz bunu daha erken zamanlarda bebeğe vermenizi ve onunla oynamasını, onun bardaktan su içme pratiğini yapmasını istiyoruz ama bu dönemlerde artık bir pipetli bardak alabilirsiniz. Ya da bardağı tutup böyle kendi kendine e, içebileceği bir şey yapabiliriz. Yine ayrılma kaygısının yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Bebeğinizi böyle hiç tanımadığınız birine vermek. Önce bir bebeğin tepkisini gösterin. Çünkü artık sevdikleri ve sevmedikleri insanlar, oyuncaklar, e, durumlar olacaktır. Onları bilmek, onları takip etmek bebeğinizin daha az e, üzülmesine, sizin de daha bebeğin hem de sakin olmasını sağlayacaktır. E, bu dönemde mesela yürüme e, hareketleri, emekliyorsa emeklemeden yürümeye gidecek yürüme arkadaşları alabilirsiniz. Böyle ittirerek onunla beraber yürüme aksiyonu yapıp e, pratiği yapabilecek oyuncaklar çok yerinde ve çok işe yarar bu dönemde. Ayrıca büyük iri parçalı legolarla birbirini oynatabilirsiniz. Onları üst üstüne biri birbirine bakmak ya da böyle işte yuvarlak kutular oluyor, içine böyle delikler, onun içine oyuncağı at çıkart, böyle aktiviteler yapabilirsiniz. Bununla ilgili şöyle de yapabilirsiniz esasında. Yani her, her seferinde oyuncak almak yerine Pinterest diye bir aplikasyon var. Oraya girin. Pinterest'te bebeğiniz on bir aylık bebek diye İngilizce yazın ve aktivite yazın. Size böyle evde yapabileceğiniz hem de duygusal anlamda bebeğinizin gelişimine çok fayda sağlayacak bir sürü oyun elde edebilirsiniz. Mesela karton kutunuzu evde küçük küçük toplarınız varsa yuvarlak kesin ve o topları onun içine atmayı birlikte yapabilirsiniz. Ve o karton kutuyu da böyle değerlendirmiş olursunuz. Zaten bir süre sonra çocuğunuz aldığınız oyuncağın kutusuyla oyuncaktan daha çok oynayacak. Böylelikle, böylelikle hem evdeki o kutuyla bir vakit geçirmiş hem de çocuğunuzun daha da onu heyecanlandıracak bir aktiviteyi işin içine sokmuş olursunuz. Onun dışında e, top oynayabilir bu dönemde. Bir tane topunuz olsun. Topu ona atın, o size atsın. Bacak bacak böyle yere oturup bacaklarınızı açın, o da açsın. Böyle ayak ayağa deyin. Şöyle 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 de oturun mesela. Topu siz ona atın, o size atsın. Bu da çok eğlenceli bir şey. Aldığı şeyin ona gitmesi, geri gelmesi, tekrar olması çok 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 işe gidecektir. Yine böyle kitap okurken e, şeyler çok, taklit yetenekleri çok olduğu için mesela etkinlik kartları vardır, böyle flash kartlar. İşte orada kediler, hayvanlar, renkler. Mesela ben orada hayvanları öğretiyorsam onun üç boyutlu oyuncağını da alabilirsem, bak kedi ne varmış, kedinin bıyıkları varmış, kuyruğu da puf pufmuş gibi böyle o oyuncağın da kendisini de elinde tutturduğunuzda kedinin ses çıkar miyav. Dışarıda kedi gördüğünüzde miyav de, diyebileceğini ve ona orada bir tepki vereceğini göreceksiniz. O yüzden böyle e, biraz daha üç boyutlu oyuncaklarla hani o kartları birleştirmek çok işe yarar. Büyük, küçük, e, işte uzun, kısa, bunları da böyle öğretebileceğiniz bir dönem esasında. Yani bu süreçte oyuncaklarla, oyunlarla biraz daha bu, bu yönde bebeğimizi geliştirebiliriz ve e, gerçekten etkin olacaktır. Işıklı ve sesli oyuncaklar demin dediğim gibi ilgisini çekecektir. Çünkü artık daha hareketli. Daha hareketli olduğu için basit oyuncaklar, hiçbir şekli şema, yani bir uyaran, az uyaran olan oyuncaklar çok ilgisini çekmeyecek. O yüzden bastığında hayvan sesleri çıkan, işte bastığında ya da bir tane çekiç gibi oyuncak Böyle vuruyorsunuz, iki adı bir oyuncak verdi. Mesela bu tip şeyler tam ses çıkaran, onun da böyle oynadığında bir hareket yapan oyuncakların tam zamanı gerçekten çok çok e, fayda sağlıyor bu dönemlerde. Yine böyle bir sepetler alın. Bir sürü küçük küçük oyuncaklar, mesela kırmızıyı öğreteceksiniz. Evdeki kırmızı oyuncakları koyun ve sepetin içine kırmızı top, kırmızı araba, kırmızı Lego gibi o renkleri de mesela böyle öğretebilirsiniz. Sepetleri doldurma, sepeti komple boşalır, o toplayabilir. E, sonra e, çocuk oyuncaklarınızı mesela küçük bir oyuncağını, bir çok sevdiği, çok küçük olmayan bir oyuncağı çok zor olmayan bir yere saklayın ve birlikte oyuncağını arayın. Bulunca oley bulduk diye böyle bir aksiyon yaptığınızda gerçekten çocuğun çok eğlendiğini ve sizinle çok aktif, çok güzel bir süreç geçirdiğini de göreceksiniz. Bu tip oyunlar aranızdaki güçlen, bağlanmayı da güçlendiren, ilişkiyi de güçlendiren şeylerdir. Ee, ona, e, onun dışında e, demin dediğim gibi kitap okumak yapıyoruz. Konuşmasına yardım edebilmek için kitap okumak birinci şeydir ve her şeyi anlatmamız çok önemli. Yani bebeğime ben her şeyin adını söyleyin. İşte ne deyin? E, bu ma-, bu bir dolap. Bu, bu masamızın üstüne bardaklarımızı koyuyoruz. Bu kalemle gel beraber resim yapalım. İşte bir elma çizelim. Elmayı da gösterin gibi böyle her şeyi söyleyin. Bir şey anlatmak isteyecektir size. Böyle bir heyecanla elleri kolları tam da söyleyemese de onu böyle heyecanla dinleyin ne demek istediğini. Çok hoşuna gidecektir o sizden o heyecanla o şeyi duymak. E, onun haricinde dediğim gibi boş kutu, içine top koyun, dolu kutu, büyük, küçük kutu gibi bu tip um, kavramları da öğretmenin tam zamanı, yani çok daha e, şey yapacaktır, işe yarayacaktır. E, onun dışında e, tabii annenin artık anneden ayrı bağımsız olmaya, yürüyerek artık bağımsızlığını ilan etmeye çok az kaldı ya da artık yürüyor, bağımsızlığını ilan ediyor. Anne olarak siz de bunu kabullenin. Bu bizim çok zor kabullendiğimiz, bizden ayrılacak ama işte benden ayrı değil, emerken biraz daha az emmeye başlayacak, uyurken gece deliksiz uyuyacak. Mesela çocuğunuzu on on bir saat deliksiz uyuyabileceği bir süreç esasında. Ve bunlar esasında anne olarak o sizden o bağımlılığın kopmuş olması biraz böyle anne için de şey bir durum, biraz sıkıntı, sıkıntı demeyeyim de böyle bir içinize hafif burkan bir şey. Onun dışında sebep sonucu öğretmeye çalışın. Yani bak bu sıcak, ellersen elin yanar gibi. Ya da bu hani bu tehlikeli bir şey ama mesela düğmeye bastım ışık yandı gibi. Böyle bir takım e, şeyleri, sebep ve sonuç ilişkilerini öğretmenizin de e, tam zamanı. İkinci dil öğretmek istiyorsanız da ya ben işte İngilizce kitaplar okumak, İngilizce masallar dinlemek de minik minik bir e, katkı, kulak aşinalığının da e, yapabileceğiniz bir dönem. Lütfen, lütfen, lütfen televizyon, iPad gibi e, şeylerden bebeklerinizi uzak tutun. E, on, onların bunlardan ne kadar uzak oluyorsa bu etkinliklerle esasında çok güzel vakitler geçirebilirsiniz. Hiçbir şey için acele etmeyin. Her çocuğun kendine göre gelişimi vardır. Kimi çocuk arabayla çok oynar, kimi çocuk sesli oyuncakla çok oynar. Siz çocuğunuz hangisini seviyorsa onu onu öğrendikten sonra biraz ondan gelen mesajları da alıp ona göre bu sürecinizi tamamlayın. Artık bir yaşına geliyor. Bir yaş hazırlıkları evet bir sonraki videomda. Oradan e, umarım sizin için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sorularınız ve tavsiyeleriniz varsa lütfen aşağı yorum şeklinde yazın. Bana lütfen yorum yazın. Çok mutlu olurum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.